Beylikdüzü'ne öncelikle hoş geldiniz. Lonca Medya mikrofonlarına konuşuyorsunuz. Rauf Denktaş'ın barış anlaşması yapılırkenki bir anıtı var. O anıtı da görmüş oldunuz. Beylikdüzü'nde görmüş oldunuz. Duygu ve düşüncelerinizi çok merak ediyoruz.
Rumların, Evkacıların kurdukları teşkilatla iki hedefleri vardı. İngilizleri adadan çıkarmak, sonra Türkleri toptan imha etmek. Bir Girit gibi kanlı bir şekilde bunu Enosis Yunanistan'a ilhak etmek. Ancak Türk diplomasisinin bir başarısıdır, şayanı şükrandır. 1960 antlaşmalarıyla oradaki Türk varlığını bütün dünyaya kabul ettirdik. Ve orada temsilen canlandırıldığı gibi başta merhum Fazıl Küçük, oradaki Türk toplumunun, daha doğrusu Türk cemaatinin lideri, bir tıp doktorudur. Türk halkı tarafından sevilen bir liderdi. Onun yardımcısı da bir hukuk doktoru olan rahmetli Rauf Denktaş'tı. Denktaş, Türk halkının haklarını mahkemelerde savunuyordu. Diğerleri de Türk halkının yaralarını melhem oluyor, onlara iyi bir hekimlik yapıyordu. Bu iki lider Türkiye'den aldıkları destekle orada varlıklarını muhafaza ettiler. Kıbrıs Türk'ünü takdir etmek lazım. Yani birçok yerlerdeki Türkler asimile olmuş, yok olmuşlardır. Ama Kıbrıs Türk'ü geldi, dedi ki ben varım, sendenim, Türk'ün, Türkiye'nin yakasını tuttu. Bu bütün Türk dünyasına örnek olacak bir davranıştır. Bu arada 1960'ta İngiltere burayı tutamayacağını anlayınca EOKA teröründen ve yükselen milliyetçilikten ayrılmak zorunda kaldı. Ama İngiltere Türkiye ile Kıbrıs, yani Kıbrıs Türk'ü ile Kıbrıs Rum'u arasında Cenevre ve Zürih anlaşmalarıyla adeta öyle bir denge kurmaya çalıştı ki kendisi daima söz sahibi olsun. Ve orada Avratur ve Dikelya üslerini muhafaza etmek kaydıyla Makarios'a kabul ettirdi bunu. Ve hala da orada varlığını sürdürmeye çalışıyor. Halbuki İngiltere'nin orada hiçbir hakkı yok. Padişah 2. Abdülhamit'ten Rus tehdidine karşı bizden bir nevi onu kiralıyorum diye aldı ve üzerine yattı. İşte burada bu yapılan anıt güzel bir anıttır. Yani Türkiye'de hiçbir başka yerde yok. Takdir ediyorum onu açan Sayın Ekrem İmamoğlu'nu, ona vesile olan Sayın Hasan Taş arkadaşımızı. Çok güzel bir organizasyon yapmışlar. Ha, içeride Makarios'un da bir büstü var. Olabilir. Orada çünkü anlaşmada bir taraf o, bir taraf bizim işte gözüktüğü gibi Fazıl Küçük, Rauf Denktaş ve ortada da İngiliz Genel Vali.
O zaman bir İngiliz eyaletiydi. Taç koloni denilen İngiltere'ye bağlı bir sömürgeydi Kıbrıs. Onu temsil etmiş. Ama bu tarafta Denktaş'ın bütün heybetiyle ve o meşhur "Benim iki bayrağım var" şiirini koyarak ve hem Kıbrıs KKTC Türk bayrağı hem Türk bayrağını dalgalandırarak çok güzel bir kompozisyon meydana getirilmiş. Bu tarih boyunca yaşayacak. Orada bir Kıbrıs tarihçesi yazılarla, resimlerle sergilenmiş. Bunu da çok takdirle karşıladım. Hala Kıbrıs meselesini bilmeyen maalesef birçok aydın geçinen insanımız var. Üniversiteli gencimiz var. Biz derslerde bunları işliyoruz, anlatıyoruz ama maalesef yeterli değil. Böyle görsel bir şölenin adeta orada yapılması da çok başarılı bir şey. Bütün emeği geçenleri tebrik ediyorum, takdir ediyorum.
Hem komutanımızı burada ağırladınız hem burada çok duygulandık. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan bahsedildi.
Tabii Oğuz Kalelioğlu albayımız Kıbrıs Barış Harekatı esnasında kahramanlık göstermiş. Çok değerli bir komutanımız, değerli bir gazimiz. Birçok platformda birlikte olduk ama Beylikdüzü'nü özellikle davet ettik. Sağ olsunlar geldiler. Hem Kıbrıs anıtını gezdiler hem Beylikdüzü'nde Yaşam Vadisi'ni gezdiler, gördüler. Bu süreçte de bizim bir programımız var. Son Tanıklar Göçmeden diye. O kapsamda Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmış gazi komutanlarımızı, gazilerimizin anılarını derleyip kayıt altına alıyoruz. Bugün de Sayın Komutanımızın anılarını dinleyeceğiz, tekrar kayıt altına alacağız. Yani kendisi de çok memnun oldu. Böylesine beklemiyordu. Beylikdüzü'nü çok beğendi. Bundan da ayrıca mutluluk duydum.